Evet. Değerli arkadaşlarım, hepinize saygı sunuyorum. Şimdi efendim, <clears throat> Altılı Masa toplandı biliyorsunuz. Bugün bir daha toplandı. Hep söyledim ben arkadaşlar. Milletle dalga geçme adına yapılıyor sanki bu yapılanlar. Ayıp bir şey. Şimdi söylenenlere bakıyoruz. Değerlendirmelere bakıyoruz. sekiz ay önceki toplantıdan farkı ne? Daha önce de anayasayla ilgili terennüm edilen ifadeler vardı. Ne farkı var şimdi? Süslü süslü dosyalarla milletin huzuruna çıkmak. Üstelik de bunu yaparken de öyle bir halleri var ki görüyoruz. Şahsen siyasetçi olarak ben sıkılıyorum, utanıyorum ya. Efendim harf sırasına göre dizilelim. Yoksa küserler. Birbirlerinden küserler. <laughs> Şu hale bakar mısınız? Ben önde olmalıyım, öbürü biraz daha bu tarafta olmalı filan. Böyle bir kavga var ya. Onun için çözüm bulmuşlar. Harf sırasına göre dizilmek. Millet diye bir dertleri yok. İşte görüyoruz. Malumun ilamı yaptıkları budur. Parlamenter sistem. Ne dedikleri belli olmayan bir yapı. Ne istedikleri belli olmayan bir yapı. Resmen milleti devre dışı bırakmak gibi bir yaklaşımları var. Ne yapmışız biz? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle ne yapmışız? Bütünüyle her şeyi milletin emrine vermişiz. Bunlar neyin peşindeler? Eskiye dönmenin peşindeler. Millet bu hali takip ediyor, görüyor. Ve bu garabetten dolayı bunlara samimi söylüyorum, her geçen gün daha itimatlar çok daha aşağıya iniyor. Kaldı ki arkadaşlar, sadece bunların aday belirleme, anayasa efendim değişikliği filan gibi gündemlerinde madde yok. Bir başka maddeleri var. Bakanlığı nasıl üleşeceğiz? İktidar olduk diyelim. Bakanlıkları nasıl paylaşacağız? Böyle de bir gündemleri var bunların. Efendim kim hangi bakanlığı alacak? Şöyle bir şey konuşuluyor. Ne kadar ayıp. Bakanlık yetmez. Öyleyse bakanlıkları bölelim. Paylaşımda biraz daha rahatlık, elimizde rahatlık olsun filan. Şu yaklaşıma bakın ya. Biz Sayın Cumhurbaşkanımız gelir gelmez yapması gereken neyse onu yaptı ve şunu söyledi. Daha fonksiyonel olsun diye bakanlıkları bir araya getirmek. O dağınıklığı önlemek için yapılması gerekeni yapmak. Bunu yaptı. Şimdi bunlar sadece ve sadece paylaşımı yapabilmek için, paylaşımda diğerlerini küstürmemek için bakanlık sayısını artıracaklarını söylüyorlar. Hale bakın ya. Hale bakın. Ve bunlar bu toplantılarla bu millete mesaj veriyorlar. Millet sanki bu işi görmüyor, bilmiyor. Milletin hep söyledi ki arkadaşlar, feraseti, basireti bunların milyon katı fazla. Her şeyi, olanı biteni an beyan takip ediyor millet. O yüzden de notlarını veriyor. Bunların notlarını veriyor. Notları çok kırık. Bunların zaten seçime girmek için işte şunun şurasında birkaç ay kalmış. Aday tespit edemediler. Aday tespit ettikleri anda kavganın büyüğü çıkacak diye beklentileri var. O yüzden isim terennüm edemiyorlar. İsim açıklayamıyorlar. Bakın.
Böyle bir hal var. Bugünkü toplantı da arkadaşlar malumun ilamı olmuştur. sekiz ay önceki söylediklerinden bir farkı yoktur. sekiz ay önceki toplantının neredeyse aynısıdır. Önceki toplantıları kaldır, bunu yerleştir, aynı. Hiçbir farkları yok. Hasılı bunlar bu halleriyle milletle dalga geçiyorlar. Onun ötesinde arkadaşlar, şimdi anayasa değişikliğinde demokrasiden bahsediyorlar değil mi? Demokratik gelişmeler filan, böyle çok da allengirli ifadeler, çok tumturaklı ifadeler filan. Peki arkadaşlar, fazla değil, bundan iki gün önce kamuoyuna yansıyan bir tekdir vardı, bir uyarı vardı, bir tehdit vardı. Neydi o? C H P Grup Başkan Vekili İyi Partili bir milletvekilini tehdit ediyordu. Dahası tehditin ötesine geçiyor. Aslında Akşener'i tehdit ediyor. Diyor ki Akşener bunun kulağını çekmeli diyor. Bunların demokrasi anlayışı bu. Milletvekilinin bir sözünden dolayı kulağının çekilmesi gerektiğini söylüyorlar. İşte bunlar yönetime gelmeleri halinde Allah muhafaza sadece milletvekillerinin değil, milletin kulağını çekerler, milletin. Dahasını söyleyeyim, milletin kulağını çekmenin ötesinde kulağını keserler, kulağını. Böyle bir yaklaşımları var. Şimdi Yavuz Ağıralioğlu diye bir arkadaş, bir milletvekili görüşlerini ifade ediyor. Daha önce görüşlerini ifade ettiği için grup başkan vekilliğinden aldırdılar. H D P'liler İyi Parti'ye baskı yaptı, grup başkan vekilliğinden aldırdılar. Sonra genel başkan yardımcısı oldu bu arkadaş. Orada da söylemlerine tepki duydukları için orada da barındırmadılar. Oradan da aldırdılar. Şimdi geldiğimiz noktada sıradan bir milletvekili. Bir pozisyonu yok. Buna rağmen kulağı çekilmeli diyor. Kulağı. Şimdi bu anlayış hangi anayasa yaparsa yapsın arkadaşlar, hangi değişikliği teklif ederse etsin bu millet inanmaz. Eylem orta yerde, söylem orta yerde. Bakın eylem koyuyorum ben. Bir milletvekilinin kulağını çektirmek ne demek ya? Milletin kulağını kestirme girişimidir bu. Başka hiçbir şey değildir. Öyleyse bu toplantılar da beyhude toplantılar. Ötesini söyleyeyim arkadaşlar. Mesela C H P'nin bir önceki Cumhurbaşkanı adayı ne söylüyor? C H P diyor eski C H P olmaktan çıkmıştır. Ben kırk iki yıl emek verdim diyor oraya. Atatürkçüler yok diyor orada. Orada şimdi Türk ordusuna iftira atan, kimyasal iftirası atanlar oradalar diyor. FETÖ'cüler orayı ele geçirmişler diyor. Kim söylüyor? Bir önceki Cumhurbaşkanı adayları söylüyor. C H P böyle bir hale gelmiş ya. İyi Parti dersen kendi içerisinde kavgalı. İşte kongrelerden yansıyan görüntülere bakıyoruz. Efendim milletvekillerinin özellikle on beş Temmuz kalkışmasını aklayıcı ifadeleri.
Sanki on beş Temmuz efendim FETÖ'nün girişimi sahteymiş gibi söylem ifade edenler, söylem dillendiren İYİ Partili milletvekilleri var. Şunların haline bakın. Millet bunları görmüyor mu arkadaşlar? Allah muhafaza. Bunların eline imkan geçse Türkiye ne hale gelir? Yani eskilerin ifadesiyle tengimengi olur. Altı üstüne gelir. Allah korusun. Allah korusun. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz de şunu yapıyoruz. Bir büyük mücadele veriyoruz. Hem iktisadi anlamda Sayın Cumhurbaşkanımızın almış olduğu tedbirler sahayı çok tanzim eder hale geliyor. Hem terörle mücadelede fırsat vermiyoruz. Bakın, saldırı girişiminde bulunan, saldırı hazırlığında bulunan P K K'lı, P Y D'li on dört tanesi daha sarı torbaya girmiş. Bugün Milli Savunma Bakanlığımız açıkladı. Bir an bile fırsat vermiyoruz biz bunlara. Bunun yanında ne yapıyoruz? İşte İstanbul'da, stadyumda arkadaşlar bakın stadyumda ne toplantısı yapıyoruz biliyor musunuz? Teşkilat toplantısı yapıyoruz. Teşkilat. Bunların altısı bir araya gelse İstanbul'da o kalabalığı toplayıp miting yapamaz. Biz stadyumda teşkilat toplantısı yapıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın iştirakıyla yapıldı. Ben İstanbul Teşkilatımızı canı yürekten tebrik ediyorum. Helal olsun. İstanbul Allah'ın izniyle iki bin yirmi üçte esaslı bir ders verecek. Yani oradaki efendim her cümersi de görüyoruz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Yani İstanbul İl Başkanı, C H P'nin il başkanı şeye, belediye başkanına akıl almaz ifadeler kullanıyor. Psikopat anlamına gelecek sözler söylüyor. Şuraya bakar mısınız? Kendi işlerindeki kavga bu. Böyle bir halden asla ışık çıkmaz. Işık nerede var? AK Parti'de var, Cumhur İttifakı'nda var ve biz bunu çok özel bir biçimde hayata yansıtıyoruz elhamdülillah. Ve arkadaşlar, ez cümle şunu söyleyeceğim. AK Parti hangi adımı attıysa bugüne kadar, yirmi yıllık serencamda hangi adımı attıysa arka plandan bakın, millet neyi istemişse onu yapmıştır. Milletin hilafına tek bir attığımız adım yoktur. Şimdi de iki bin yirmi üçten sonra öyle bir hal gelişecek ki Sayın Cumhurbaşkanımız özel bir ifade kullandı dünkü toplantıda. AK Parti kazanacak, hiç kimse kaybetmeyecek. Öyle bir kazanacağız ki kaybeden olmayacak. Bu kadar milleti kucaklayan, sahiplenen bir yapımız var. Allah'ın izniyle de Cenab-ı Hakk'ın da inayeti, milletin desteğiyle iki bin yirmi üçten sonra da bu serencam devam edecek. İktidar yürüyüşümüz, milletimizi zirvelere taşıma yürüyüşümüz devam edecek Allah'ın izniyle. Ben bu kadarla iktifa ediyorum. Sual varsa alırım. Yoksa da minnettarım hepinize arkadaşlar.
İbrahim Bey, bir cümleyle değindiniz ama özellikle bu İYİ Parti'nin kavgasına siz tam olarak Nasıl değerlendiriyorsunuz hafta sonu olan kongredeki bu Altındağ'daki kavga?
Evet. Şimdi Altındağ'da İyi Partili bunlar. Yani sonuçta partinin yönetiminde olanlar, partinin delegesi olanlar, partinin üyesi olanlar, öyle bir kavga ki arkadaşlar, düşmana yapılmaz. Kendi arkadaşlarını bayıltana kadar dövüyorlar. Şu hale bakar mısınız? Bunlardan millete fayda gelir mi ya? Kendi içlerindeki şu kavgaya bakar mısınız? Yani kız bir kızgınlık anıdır, hadi oldu filan. Öyle değil. Adamı bayıltana kadar dövüyorlar orada ya. E buradan, bu partiden ne çıkar ya? Burada uhuvvet, burada kardeşlik, burada birlik, beraberlik olur mu? Böyle değerlendiriyoruz. Buralara bakanlar, bu neviden gelişmelere bakanlar, bunların ülkeye yansıtacakları negatif enerjinin de farkına varıyorlar. Böyle bakıyorum ben. Teşekkür ediyorum efendim.